Merhaba.
Merhaba.
Firma hakkında kısaca bilgi alabilir miyiz? Yerli implant firması arkadaşlar.
Merhabalar. AGS Medikal olarak 2009 yılından beri faaliyet göstermekteyiz. 2011 yılında implant fabrikamızı tamamladık ve ilk implant üretimimize başladık. O gün bugündür yıllardır implant üretmeye ve satmaya devam ediyoruz. Hem Türkiye'de hem uluslararası pazarda.
Türkiye implant konusunda yeni yeni mi başlıyor bu işe?
Yo, aslında Türkiye'de implant noktasında biz ilk değil ikinci implant markasıyız. Bizden önce bir şu anda hala faaliyetini sürdürmekte olan bir marka daha var. Ondan sonra biz ikinci olarak implant üretmeye başladık. Ama şu anda bildiğim kadarıyla 20'nin üzerinde bir yerli implant markası var.
Güzel. Talep var o zaman demek ki 20'den fazla çoğaldığına göre. Müşteriler veya ziyaretçiler ne soruyor size implant konusunda biraz bilgi alabilir miyiz?
Buraya gelenler diş hekimleri, biz diş hekimlerine direkt satış yapıyoruz. Öyle olunca onlar da tabii ürün hakkında bilgi alıyorlar. Biz de ürünle ilgili bilgi veriyoruz. Ürünün özellikleri, işte teknik özellikleri, kalitesi vesaire bu noktada bilgi veriyoruz.
Burada iki tane implant görüyorum. Aradaki fark nedir?
Hangi iki implant söylüyorsunuz? Bu iki implant.
Evet.
Bunlardan birisi kemik seviyesi implantlar. Yani yerleştirdiğimiz zaman kemiğin seviyesinde yerleşiyor. Diğerinin boyun kısmında parlak bir kısım var ki pürüzlü alan kemik seviyesinde yerleştiriliyor. O parlak kısım da diş eti içerisinde kalıyor. Bu da doku seviyesi implant diye geçiyor. Diş eti seviyesinde bir implant.
Hangisine ihtiyaç varsa onu kullanmış oluyorlar.
Evet, endikasyona bağlı olarak, hastanın ihtiyacına bağlı olarak ürün seçilebiliyor.
Yerli implantlar daha mı uygun oluyor? Biraz onu da soralım isterseniz.
Ya illaki tabii şey olarak burada tabii baktığımız zaman ithal bir üründen yerli bir ürünün bir gümrük maliyeti olmadığı için ekonomik olarak bir tık daha ithal ürünlere nazaran daha uygun fiyatta olabiliyor.
İmplantın ömrü ne kadar ortalama, var mı herhangi bir ömrü?
İmplantın ömrü ne kadar diye sorduğumuz zaman burada da bir dişin ömrü ne kadar sorusu gibi bir soru olur. Yani ne hasta yaptırdığı implanta ne kadar iyi bakarsa aslında o kadar uzun. Yani implantı yaptırdık artık bakıma ihtiyacım yok diye düşünmeyecek hastalar. Her daim dişine, ağız bakımına, oral hijyenine dikkat etmesi lazım. Fırçalamaya devam etmesi lazım ki bir implantı Yani dişin de olduğu gibi implantın da düşmanı bakteriler. O yüzden mümkün olduğu kadar hijyene dikkat etmek lazım.
Bunlar da delme aletleri galiba.
Öyle, evet.
Bunlar normal son kullanıcıya değil de doktor ve hekimlere ait olan ürünler.
Evet.
Peki ilgi nasıl, fuara nasıl gördünüz? Ne söylemek istersiniz?
Fuarın ilk günü kalabalık ciddi anlamda. Tahmin ettiğimizden daha çok yoğun bir katılım var. Hafta sonu daha da yoğun olacağını düşünüyorum. Çünkü diş hekimleri fırsat buldukça geliyorlar hastalarından. Yani hafta içi Perşembe, Cuma akşam 8'e kadar, bu da hani kliniği kapattıktan sonra gelecek hekimler açısından iyi bir avantajlı bir durum.
Gelsinler diye, evet.
Diğer günler cumartesi, pazarda yoğunluk daha fazla olacaktır.
Teşekkür ederiz, başarılar dileriz.
Rica ederiz. Çok sağ olun.